Gir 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 çünkü sen küçüksün, göremiyorsun. Emir sen de gir oğlum oradan. Kızım bak suyun içinde insan. <laughs> Gerçek insan. Evet.
Abi nasıl dayanmıyor burada?
Gördün mü? Dokun cama, dokun cama, dokun.
Kızım bir el salla amca, el salla.
El salla Tuğba.
Hadi babam gidiyoruz hadi hadi. Hadi bir tane hadi. Babam neyini izliyorsun? Tamam sulu da çıkarttı gidiyoruz.
Çıkartmadık. Nasıl gidecek?
Hadi gel gidelim Tuğba.
Ya bizim adamı niye izliyorsun?